Sen Robux kazanmak istiyorsan kanalıma abone olup bildirimleri açman gerekiyor. En son videoma girip like butonuna basman gerekiyor. Yorumlara gelip abi mükemmel video olmuş. Roblox nickim Burak altı yüz otuz on iki deyip yorum yapa bastıktan sonra yeni video yüklememi bekleyeceksin. İyi şanslar.
Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta rozet nasıl yapılır onun videosunu çekeceğim. Ee, gruba yeni şortlar ekledim. Tabii bu bağışçı şortu falan da ekledim ve premium bitmesine çok az kaldı. Ee, videoya like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, isterseniz hemen videomuza geçelim. İlk yapmamız gereken buraya mesela mavi e, nokta e, mavi ne diyelim, çember nokta P N G, ne bileyim öyle şeyler buldum. Evet, doğru yazmışım. Ee, diyelim ki içinden birisini alacağız ama böyle şeyleri falan almayın. Ee, kesinlikle P N G olanları alacağız. Mesela bu P N G mi? Bakayım. Hayır, bu P N G değil. Evet, şunu. Ee, bu P N G mi? Hayır, bu da değil. Bir dakika, geçersem. Bu. Evet, gördüğünüz gibi bu P N G. Gördüğünüz gibi arkası boş. Ee, video kaydı diyor. Aynen. Bunu aldık arkadaşlar. Ee, bu bir yanda duracak. Sonra yeni bir siteye giriyoruz. Cool Text.
Tekrardan Cool Text'e giriyoruz. Geçen videoda short nasıl yapılır? on dört like gelmiş. Mükemmel. Onun için devamını seçiyorum. Ya keşke reklamları da şey yapabilsem. Neyse. Mavi yaptığımız için mavi çok hoş durur. Mesela buraya Burak Reis. Burak Reis yapalım. Tamam, ben bu sefer B R yapmayacağım. Ee, o güzel durdu. Şöyle direkt hemen alıyoruz. Gördüğünüz gibi bunun da, bu da P N G olduğu için şu an işlemimiz başarılı gidiyor. Ve buna kesinlikle dikkat edin. Arkası P N G, yani arkası boş olması gerek. Ee, sonra burada nerede? Bir dakika. Bulamadım. Nereye koydum ben onu? Allah Allah. Silmedim de. Ee, Paint Tool da değildi. Ee, nereye gitti bu? Arkadaşlar ben hemen bulup, evet, sonunda buldum. Ee, Photoscape ve Paint nokta net lazım. Masa üstüne kaydetmiştim ama görünmediği için maalesef ee, bulamadım. Yeni bu arada yeni e, kaydetme şeyi yaptım. Şurada Bandicam falan yazıyordu ya, artık o da olmasın. Ee, gördüğünüz gibi bu dördü lazım. Photoscape'in şeyi bu. Sonra Photoscape'i indirdikten sonra düzenleme, düzenleyiciye giriyoruz. Buradan arka plan, yani bunu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkası beyaz falan. Ama yani şimdi ona bakmayın. Ee, önemli olan yani P N G olması. Şimdi böyle oluyor bende. Sizde de aynısı olmuşsa doğru gidiyorsunuz demektir. Şimdi bunu birazcık büyütelim. Büyütelim. Evet. Şu an güzel oldu. Ee, buraya girdikten sonra gördüğünüz gibi böyle ayarladık. Sonra burayı kaydetmek için buraya kaydete basıyorum. Ee, bunu süslemek falan istiyorsanız ise burada gördüğünüz gibi nesnenin orada. Bu arada bu Burak Reis arkasında buraya yaptım. Nesneden buraya foto gördüğünüz gibi buradan aktarabiliyoruz. Ee, yanlış yere girdim. Neyse işte burada kalp falan da var. Buradan diyelim ki şunu seçelim. Ee, gördüğünüz gibi güzel oluyor ama birazcık yani bu mavi olduğu için pek yakışmadı. Ama yani siz de eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ee, buradan kaydet yapıyorum. Buradan farklı kaydet yapıyorum. Ee, buraya Burak Reis Rozet diyelim. Tamam mı? Sonra geri buraya geldim. Gördüğünüz gibi nereye gitti Burak Reis? Aa, aynen burada. Ee, artık şunların ikisine gerek kalmadı. Bunu çöpe atabilirim. Bunun sadece ikisine kaldı. Photoscape'i de şöyle kapatalım. Ee, Paint nokta net'e giriyorum.
Girsin. Bu arada paint nokta net, e, şimdi şöyle e, bunu ayarlamamız gerek. Yani mesela solda dursun ya, eğer bunu ayarladım, ayarlamamadığımız sürece kötü olur. Yani direkt short, e, tişört gibi olur. Niye açılmadı? Evet, bekliyoruz. Evet, açıldı. Tam da durduruyordum videoyu. Ee, şöyle girsin. Girdikten sonra başlayalım. Ee, inşallah güzel olur. Şimdi buradan arkadaşlar şuraya basıyorum. Aç. Şurada. Ee, sonra burada bir yerde olması gerekiyordu. Masa, ha, yerel diskteymişim. Evet, burada. Gördüğünüz gibi burada böyle bir şey geldi. Bu arada e, bu bin altı yüz altmış niye bu kadar şey? Bunu yeniden boyutlandıralım bir dakika. Ee, nerede o? Yeniden boyutlandır. Ee, evet, yeniden boyutlandır yok herhalde. Değil mi? Yok. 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 Bunu yeniden boyutlandırmamız lazım. Nerede olduğunu unuttum ben. Ee, bunu boyutlandırmamız lazım. Acil. Aa, bir dakika. Heh. Evet, ben bir hemen boyutlandırıp bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda buldum. Ee, gördüğünüz gibi yeniden boyutlandırdım. Bunu boyutlandırmak için yedi yüz yirmi x'e yedi yüz yirmi x olması lazım. Benim e, Burak Reis şeyim gibi o güzel oldu. Ee, şimdi buradan görünüme tıkladım. Ve buradan pardon görüntüye tıkladım. Buradan yeniden boyutlandır. Yani C R T L R. Burada mut-, e, en boy oranını koru. Sizde böyle olması gerek ama böyle ol-, olup burada bin iki yüz falan yazması gerekiyor. Genişliği ve yüksekliği aynı derecede ye-, e, yedi yüz yirmi piksel yapıyorsunuz. Ve ondan sonra en boy oranını koru diyorsunuz ve tamama tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yandan yedi yüz yirmi p oldu. Sonra sizde bu olması gerek ama şu mavi yere tıklıyorsunuz. Sonra bunu sağa doğru birazcık bunu küçültmemiz lazım. Evet, küçültelim. Gördüğünüz gibi küçülüyor.
Ee, benim hazırdan yapmış olduğum bir e, B R şey var gördüğünüz gibi. Bu çok güzel olmuştu. Bunu aynısını şuraya getiriyorum. Bu birazcık büyük olsun, olsun, olsun. Şimdi benimki çember olduğu için yani pek görünmeyebilir ama siz de böyle arka planlı böyle bir şey yaparsanız güzel olur. Ee, şimdi tam şuraya şöyle yaptığımda tam şurada olması gerekiyor. Aynen, şunu şuraya taşıyalım. Ee, pardon. Şunu kapatalım artık. Gerek kalmadı. Ee, evet bu da böyle. Evet, bu güzel oldu. Sonra arkadaşlar burayı paint nokta net'te bu işe yarıyor ve sonra buradan farklı kaydet basıyoruz. Ve buradan e, yerel diske değil masa üstüne yapacağım. Buraya B R diye yaptım ve buradan size böyle bir şey geliyor. Direkt hiçbir şey oynamadan tamama basıyorsunuz. Sonra burayı kapatabiliriz artık. Ee, sonra burada size geldi. Ee, bu arada az önce YouTube'a çıktı. Evet. Bu arada pek görünmüyor da olabilir. Çünkü böyle. Ee, az önce şeyin adını unuttum. O yüzden şeye bakmaya gittim. Yoksa yapılmasını falan biliyorum. Ee, sonra buradan tekrar Chrome'a gelmemiz gerek. Ve Chrome'a geldik. Ee, buradan Create'e basıyorum. Ee, bastık. Sonra buraya Group Creations, yani e, burada My Creations bu e, premiumlu olanlar için ve e, olanlar için Group Creations, olmayanlar için buradan, hatta olmayanlar için de gösterelim. Tişörte basıyoruz. Bu benim şeyim olduğu için gördüğünüz gibi benim bir sürü tasarladığım şeyler var. Bunlar Robux'suzken e, yaptığım şeyler. E, şöyle yukarı, evet birazcık kastı. Ha. Buradan dosyayı seçe tıklıyoruz. Ve buradan masa üstüne tekrar dönelim. Ee, buradan az önceki yaptığımıza gördüğünüz gibi yaptık. Burak Reis Rosette. Ee, buraya basıyorum ve bunun yüklenmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi tişört successfully created, yani tişört başarılı ile oldu. Ve niye girdik? Oh, neyse. Ee, ve premiumlar e, ol, premiumlu olanlar için de bir avantajı daha var. Grubuna rozeti yükleyip satabilirler. Çünkü e, bu rozetten ben toplam otuz otuz Robux kazandım. E, on dört Robux kazandım, pardon. iki tane mi? Bir dakika. yedi, on dört, yirmi bir. Aynı yirmi bir Robux kazandım ve yirmi bir Robux'u da kendime atmadım. Şu Robux'ları da kendi oyunumdan kazandım. Yoksa size de atacaktım. Ee, az önce de görmüşsünüzdür. Ee, evet geldi şu an herhalde, değil mi?
Avatara tıklayalım. <laughs> Evet, şu an mouse sesini duyuyor olabilirsiniz. Evet. Bir şey oldu. Ah, evet. Recent. Ee, şuradan şunu yapabilirsem. Evet, gördüğünüz gibi Burak Reis Rosette diye geldi. Burada şu an e, tamamlanmadı, yani oluyor demek. Yani bunu yapsak bile yine olmayabilir. Ee, bakalım. Bu arada orta bağış, max bağış ve e, normal bağış shortlarımız da yüklendi. E, alırsanız açıklamada alacağınız dezavantajları var. Size dediğim gibi olmadı. E, şu an daha bu yüklemede olduğu için. Evet arkadaşlar, e, bir dakika. Şuradan hemen sesi kısayım. Telif yeriz. Abi bir dakika. Evet şu. Ee, evet arkadaşlar, e, şu an rozetimiz oldu gördüğünüz gibi. Tam da yerine yapmışız. Çok güzel oldu. Ama ya şimdi benimki içi dolu olmadığı için gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Siz içine falan doldurursanız, yani şunu e, az önceki gösterdiğim e, Burak Reis arkadaşlık ekleme şeyi gibi yaparsanız e, daha güzel olacaktır. Tam da yeri çok güzel. E, bu arada grubuma gelip almayı da unutmayın. E, böyle videoların daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olup tekrar like atmayı <laughs> atmayı unutmayın. E, ve ve V'si de yok. Ee, bu arada gruba da nasıl ekleyeceğinizi göstereyim. Ee, hemen buradan tekrar Chrome'a geliyorum. Bu arada Discord sunucumuza da gelin. Ee, gördüğünüz gibi e, giveaway'lerimiz oluyor, yani çekilişlerimiz oluyor. Buradan yapabilirsiniz. Ee, şimdi buradan tekrar Create'e geliyoruz. Şuradan. Buradan Group Creations'lara basıyorum. Ee, buradan gördüğünüz gibi Select Group. Bu arada e, sonraki videoda bir iki tane e, grup vereceğim. E, bu grupları da e, MyDark'tan aldım. Yani onu da sunucusuna gelmeyi unutmayın. Ee, gördüğünüz gibi sunucuda böyle. Ya aktiflik bayağı var. Yani yeni sunucu olsa bile aktiflik bayağı var. Ee, neyse hadi devam edelim. Bu arada grubu o bana verdi. Ee, inşallah buraya kadar izlemiştir. Şimdi şu donması geçebilirse gireceğiz. <laughs> Ehehe olduğu için yani.
Şöyle birazcık şöyle donması için şöyle birazcık hareket ettireyim. Ya bu arada videomdan şey yapıyor ya. Alıyor. Ha, geldim. Evet, buradan grubunuzu seçiyorsunuz. Buradan ee, tişörtlere geliyorsunuz. Buraya bastınız. Bu arada ee, ah, sonraki video için fikrim çekiliş. Ee, grup çekilişi. Onda sonraki videolarda ne çekeceğim hiç fikrim yok. Birazcık geç gelecek videolar. Ee, işte hafta içleri. Evet arkadaşlar, e, az önce video zaten olmamış. Ee, şimdi sadece burayı gösterecektim. Ee, bunun premium'da olması gerekiyordu. Ee, buradan tişörtlere basıyorsunuz. Bu gruba geldik ve tişörtlere bastınız. Ee, grubunuzu buradan seçtiniz. Zaten az önce de e, videoda söyledim. Bu arada e, çektiğim bir video olmadığı için bunu yeniden çekiyorum. Yani bu grup şeyini yeniden çekiyorum. Buradan geliyorsunuz. Bu işte yaptığınız şeyi iki kere basıp buraya e, isimle girip upload diyorsunuz. E, ve yüklendikten sonra burada ayar gibi bir şey oluyor. Buna tıklıyorsunuz ve buradan configure diyorsunuz. Aha. Girsin. Evet, burada general var. Mesela di diyelim ki ismini değiştirmek istiyorsunuz. Buradan name'le mesela buradan tekrardan değiştirebiliyorsunuz. Değiştirdikten sonra buradan da description, yani ee, diyelim ki buna bu tişörtü, bir dakika, tişörtü ara sıra böyle alırsanız, yani ben buraya tişört demeyeceğim. Bu rozeti alırsanız sizi Roblox'ta arkadaşlık eklerim, artı Discord'da ba, e, ultra bağışçı rolü verilir. Mesela ismini ve şeyini değiştirdikten sonra en alt sağ en altta save diye bir şey var. Ona basıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi successfully update, yani başarılı başarıyla gerçekleşti. Ee, buradan işte e, bu sizde kapalı olacak. Bunu premiumlar açabiliyor sadece. Burayı açtıktan sonra altmış Robux mesela burada size gelecek fiyatı gösteriyor. Ee, yapımcı yüzde yetmiş kazanacak diyor. Burada altmış. Bundan sonra save'e basıyorsunuz tekrar. Ve burada da rozet yapımını gösterdim. Kanalıma abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Ee, böyle videonun devamını istiyorsanız Böyle videonun devamını istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtin ve Robux çekilişi her gün, her videoda oluyor. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.